Merhaba arkadaşlar. Sizinle şimdi hafıza oyunu oynayalım. Ben buraya koydum. dört papatya, yeşil bir bardak, üç yaprak, çember, üç yaprak, sarı şemsiye, üzgün kız, yeşil bardak, üzgün kız, çember, dört tane papatya ve sarı şemsiye. Dikkatlice bakalım. Ben şimdi bunları kapatacağım. Ondan sonra acaba eşleri neredeymiş? Evet, kapadım. Başlıyoruz şimdi. Yeşil bardak. Acaba eşi neredeydi? Burada mıydı? Aa, evet, buldum. Şimdi diğerini açalım. Üç yaprak. Üç yaprak neredeydi, neredeydi, neredeydi? Burada mıydı acaba? Evet, onu da bulduk. Bakalım burada ne varmış? Çember. Hatırlıyorum. Çember yukarılarda bir yerdeydi. Bakıyorum. Evet. Şimdi bunu açalım. Üzgün kız. Üzgün kız, üzgün kız. Aa, buldum. Sıra geldi. Seni açalım. Dört papatya. Aşağıdaydı. Evet, zaten bunlar kaldı. Sarı şemsiye. Evde şekilleri aynı olan resimleri kullanarak bu şekilde hafıza oyunu, eş bulma oyunu oynayabilirsiniz. Hoşça kalın.